Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Bir Cep Dolusu Öpücük kitabımızı okuyacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Minik rakun ağaç kökünün kovuğunda oturdu ve "Onu geri verebilir miyiz?" diye sordu annesine. "Onu geri verirsek gerçekten çok ama çok iyi olacağım." Anne rakun tatlı tatlı gülümsedi. "Sen zaten çok ama çok iyisin minik yavrum. Ama korkarım ne kadar iyi olursan ol, onu geri veremeyiz. Ayrıca küçük bir kardeşin olmasından hoşlandığını düşünüyordum." Başta hoşlanmıştım, diye itiraf etti minik rakun. Ama benim oyuncaklarımla oynuyor, benim salıncağımda sallanıyor ve benim kitaplarımı okuyor. Kuyruğumu çekiyor, arkadaşlarımla konuşuyor ve gittiğim her yere peşimden geliyor. Anne rakun minik rakunu kucağına aldı ve kaygılarını tüylü başından uzaklaştırdı. "Küçük kardeşler böyle davranır," diye açıkladı tam bir anne ses tonuyla. "Bu ormanı, dereyi ya da bulduğumuz besinleri paylaşmaktan farklı değil. Ronny tam da senin gibi olmak istiyor." Anne rakun minik rakunu yere bırakarak yavrusuna çok iyi bildiği yumuşak, sevgi dolu gözlerle gülümsedi. "Sanırım birisinin avucunda bir öpücüğe ihtiyacı var," dedi sıcak ve davetkar bir sesle. Yavrusunun elini kendi avucuna aldı. Parmaklarını bir yelpaze gibi açtı ve öne eğildi. Avucunun tam ortasını öptü. Minik rakun bu öpücüğün sıcaklığının elinden yüreğine doğru yayıldığını hissetti. Elini yanağına değdirdiği zaman annesinin sözcüklerini başının içinde hissedebiliyordu. "Annen seni seviyor," diyorlardı. "Annen seni seviyor." Minik rakun o kadar kocaman gülümsedi ki ipek gibi siyah maskesinin uçları yukarı kıvrıldı. Yanakları bile pespembe oldu. Ormandaki en mutlu rakun oydu. Sonra göz açıp kapayıncaya kadar geçen kısacık sürede tüm bu sevinci uçtu gitti. Pespembe yanakları soldu ve incecik, sıcacık gözyaşı ırmakları bahar yağmuru gibi minik yüzünden süzülmeye başladı. Annesinin uzanıp Ronny'nin elini tuttuğunu, minik parmaklarını yelpaze gibi açarak tam ortasına bir öpücük kondurduğunu görünce yüzü ve hatta simsiyah maskesi bile asıldı.
O benim avucumdaki öpücüktü, dedi annesinin o güne kadar duyduğu en hüzünlü sesle ve içini çekti. Neden Ronny'ye benim öpücüğümü verdin? Artık beni sevmiyor musun? Ah minik rakun, dedi annesi. Elbette seni seviyorum. O zaman neden bebeğe benim öpücüğümü verdin? Diye tekrarladı minik rakun. Anne rakun minik rakunu kollarına alarak ona kocaman, sımsıcak, rahatlatıcı bir sarılışla sarıldı. Asla Ronny'ye senin avucundaki öpücüğü vermem, dedi güven veren bir sesle. O, onun avucundaki öpücüktü. Şimdi her birinizin birer öpücüğü var. Minik rakun gözyaşlarını kuruladı ve annesinin kucağına yerleşti. Her ikimizin avucuna da öpücükler kondurursan senin öpücüklerin bitmez mi peki? Anne rakun güldü. <laughs> Bir öykü dinlemek ister misin? Diye sordu yavrusuna. Öpücükler hakkında mı? Yıldızlar hakkında, dedi anne rakun. Her gece güneş batmadan hemen önce öyle bir noktaya ulaşır ki ışınlarıyla evrendeki her yıldıza birer birer dokunur. Yıldızlar da birer birer yanarak üzerimizde parlar. Yıldızları göremediğimiz gecelerde bile orada parlamaktadırlar. Gökyüzünü dolduran yıldızların sayısı ne kadar çok olursa olsun güneşin ışığı hiçbir zaman tükenmez ve her zaman yıldızlara uzanır. İşte avucumuzdaki öpücükler de aynen böyledir. Birisi seni sevdiği zaman öpücükleri tıpkı güneş ışınlarına benzer. Her zaman oradadır ve her zaman parlar. Senin ve Ronny'nin avuçlarınızı ne kadar çok öpersem öpeyim, öpücüklerim asla tükenmeyecektir. Ama bir konuda haklısın, dedi anne rakun yavrusuna. Ronny'nin ağabeyi gözlerini açarak şaşırdı. Ya, neymiş o? Diye sordu annesine. Sen abi olduğun için özel bir şeyi hak ediyorsun. Anne rakun Ronny'yi salıncağa yerleştirdi ve minik rakunun sağ elini alarak parmaklarını birer birer yelpaze gibi açtı. Öne eğilerek avucunun tam ortasını öptü. Bu öpücük senin cebin için, dedi. Ona çok iyi bak ve yedek olarak sakla. Ağabeyin ne zaman fazladan bir öpücüğe ihtiyacı olabileceği hiç bilinmez. Minik rakun annesine sarıldı ve uzaklara sıçradı. Ben de seni seviyorum, diyordu sanki.
Hikayemiz de burada sona erdi. Hoşça kalın.